Türkiye'nin bir numarası Number One T V ekranlarında BenQ Joyzone devam ediyor. Bizler Uluslararası İletişim ve Bilgi Teknolojileri Fuarı CeBIT Eurasia Bilişim Fuarı'ndayız ve konuğumuz Kutsi ile konuşmaya devam ediyoruz. Evet. Hemen geliyorum Kutsi yanına tekrar. Peki e, albümde süper şarkılar var. on altı ayrı şarkı var. Remixler var içerisinde. E, farklı versiyonlar var. Akustik versiyonlar var. Çok da şık bir albüm olmuş.
Akustik versiyonu.
Yapılış aşamasına biraz geçelim.
Teşekkür ederim.
E, karar verildikten sonra kimlerle çalışıldı? Neler yapıldı teknik olarak?
Şubat ayında stüdyoya girdim zaten. Ee, Şubat ayında girdim. Temmuz ayın sonlarında çıktım. Albümde on üç tane şarkı var. Bunların üç tanesi versiyon. Genelde e, canlı çalındı stüdyoda. Çok fazla enstrüman kullanmadık. Az enstrümanla geniş sound amaçladık.
Hı hı.
Ee, sevgili Suat Aydoğan, Ceyhun Çelikten'le çalıştım. Ee, arı yapımda oldu bütün çalışmalarımız. Parçaların sekiz dokuz tane parçayı unplugged çaldık. Aynı anda girdik, hücum çaldık, çıktık, solist dahil böyle.
Hı hı.
Güzel, keyifli bir çalışma oldu yani.
Bu arada video da çok şık olmuş. Çok güzel olmuş. Kimle çalıştınız? Kim çekti?
Tülay İbak'la çalıştık videoyu.
Evet.
Ee, sağ olsun çok güzel bir e, klip çekti, klip yarattı. Ee, zaten klip öncesi bir üç dört gün onunla birlikteliğimiz vardı. Tülay'la, e, Tülay beni öyle e, araştırdı. Nereden nasıl görünüyorsun falan diye.
Hı hı.
Öyle çalışma sonucunda güzel bir klip çıktı. Albüm içerisinde genelde gitar ve ritim kompozisyonları ön planda.
Evet.
Bunu da klibe uyarladık. Güzel oldu yani.
Çok da güzel olmuş.
İçimize sinen.
Ayrıca e, şunu söyleyeyim. İçinize sinmesi konusunda hani beş sene beklediğinize değdi yani. Bu albüm için çalışmalara değdi.
Kesinlikle değdi. Zaten eğer değmeseydi bir herhalde üç beş ay, belki de bir yıl daha bekleyebilirdim ama bütün şarkılar çok içime sindi. Ve doğru şarkıyla doğru zamanda çıktığıma inanıyorum. İnşallah bundan sonraki şarkılar, zaten bir sürü istek var parçalara klip için. Ama dedim sana neyi daha böyle e, dinlememiz gerekiyor, daha pekiştirmemiz gerekiyor.
Bence de güzel bir fikir olmuş.
Çünkü çok nostalji ve duygusal bir aya girdik. Eylül ayındayız.
Evet evet.
Bu ay içerisinde bu sana neyi biraz daha e, tanıyıp bilip ondan sonra birkaç tane sağlam şarkılarımız var yani.
Son, sonbahar. Onlardan biraz tüyo alabilir miyiz? Mesela bundan sonraki klip.
Ya gelen istek e, genelde e, Geçer isimli parçaya geliyor.
Hı hı.
E, sevgili Petek Dinçöz'ün albümünde bulunan Doğum Günüm isimli parçada Aşkın Gururu diye bir parça var.
Hı hı. Hı hı.
Sonra sevgili Berksan'la çalıştığımız e, Maktul diye bir parça var. Ona istekler geliyor. E, üç dört tane parça şimdi klip için, evet.
Değerlendirip ondan sonra gayet güzel bir karar verilecektir yine. Ee, merak ettiğim bir diğer konu da izleyicilerimizi de muhakkak merak ediyordur. Ee, birçok sanatçıya verdiğimiz çok özel şarkılar var. Mesela Nalan'ın son çıkış şarkısı Adresi biliyorsun.
Adresi biliyorsun.
Yine senin şarkılarından bir tanesi.
Evet.
Geçmişe dönersek neler var mesela?
Geçmişe dönersek e, çok sevdiğim bir arkadaşım var, Baha.
Evet.
doksan sekiz yılında bir albüm çıkarmıştı. İlk çıkış şarkısı Boş Ver Üzülme diye bir şarkı vardı.
Hı hı.
Onu beraber yapmıştık ve onu e, hazırlamıştık yani Baha'nın albümünde.
Süper.
Ondan sonra e, Demet Akalın da var. E, bir parçam. Fazla da geçmişi yok aslına bakarsan. Çok daha yeni yani. Yeni bir proje.
Bundan sonra da devam edecek değil mi?
E, kes, kesinlikle.
Yine sanatçılarla paylaşım. Süper. Birazdan devam ediyoruz. Rhythm Divine Project burada olacak. Get Up Number One T V ekranlarında.